Evet. Hadi oyun oynayalım.
Ne oyun oynayacağız?
Kim kiminle nerede ne zaman ne yaptı, kim gördü, kim ne dedi?
Ne dedi? <laughs> Nasıl bir oyun o ya?
Aa, duymadınız mı hiç?
Ya şimdi kim, kiminle nerede, nasıl, ne, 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 ne yani öyle saçma sapan bir şey. Ben hiçbir şey anlamadım. Bence ne yapalım biliyor musunuz? Sessiz sinema oynayalım. Siz böyle sessiz sessiz bir şeyler anlatın birbirinize. Ben de şurada kıvrılıp yatayım.
Dalga mı geçiyorsun sen bizimle?
Arda.
Ha, Umut Işığım. Neymiş? Umut Işığı'mış. Bak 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 filmlere bak filmlere.
Şimdi sana bir aksiyon filmi çekeyim mi burada? Ha? Uçmalı kaçmalı bir şey.
Mert nerede? Odasında mı hala?
Ben çıktım baktım demin. Arda giremez dedi. Almadı beni.
Allah Allah. Mert!
Uyudu mu acaba ya?
Mert hadi gel oyun oynayacağız. Heh. Ne yapıyorsun bakayım sen odanda?
Gel bakayım böyle gel.
O resim yapmışız.
Mert hayalini çizdi.
Hayalin. E, bu kim Mert?
Baba.
Bu çadır galiba Mert'cim değil mi?
Çadır. Babayla çadır kuracaktı Mert. Baba gitti. Mert ateş yakacaktı burada.
Ya benim arkadaşıma bak böyle çadırlar falanlar filanlar. Bunlar çok havalı hayaller. Hı?
Mert'cim istersen biz gideriz seninle birlikte kampa. Çadırda kurarız, ateşte yakarız. İster misin?
Azra Mert çok istiyor.
Tamam tamam bir tanem. Söz veriyorum gideriz birlikte.
Oh vallahi çocuk olmak varmış ha abi. Ha? Böyle kuruyorsun hayali hiç önünü sonunu düşünmüyorsun. Pat gerçek oluyor. Müthiş.
Niye? Senin hayalin yok mu?
Var. Hayal taciri olmak isterdim ben.
O ne öyle ya?
Yani bakın şimdi böyle düşünün. Böyle bir mekanizma var. Bu mekanizmanın bir kolu var. İşte böyle kolu çevirdikçe mekanizma çalışmaya başlıyor. Ön tarafında bir tane perde var. Ee, mekanizmayı çevirince o perdeye o kişinin bütün hayal dünyası yansıyor. Hepsi orada. Ve bu jetonla çalışıyor. Jetonları sadece ben satabiliyorum. Dakikası da bir lira.
Oğlum zaten böyle bir şey var. Sinema diyoruz ya.
Ya yok işte bu öyle değil. Bu sadece böyle sana özel, senin kafanda, hayalinde ne varsa direkt onlar yansıyor ve sadece iyi şeyler, kötü hiçbir şey yok. Anladın mı? Mesela böyle komik şeyler var. Ee, nasıl diyeyim böyle sınavla alınan içeriye ve komik komik yürüyen pigmeler falan.
Oğlum sen iyice uçtun ya. Sınavla alınan yürüyen pigmeler ne ya?
Yani ne, neyi sorguluyorsun? Hayal işte yani. Beğenmedin mi?
Senin hayalin ne? Ha? Ciddi adam.
Benim hayalim... Benim tek bir hayalim var. Sevdiklerimi mutlu etmek.
Yani bu ciddi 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 bir hayalmiş de hayal değil ki. Zaten gerçek bu yani. Sen varsan biz mutluyuz. Formül bu.
Azra, sen?
Ha? Şimdi baklagillerden sebzelere mi geçtik? Hadi bakalım yoğurtlu ıspanakçım. Buyurun.
Yani aslında ben hayalimi zaten yaşıyorum. Arda'nın hayal makinesi gibi. Sevdiğim, güvendiğim, değer verdiğim herkes yanımda. Uzun zamandır böyle hissetmiyordum. Sanki tekrar bir aile bulmuş gibiyim.
Peki bundan sonrası için bir hayalin yok mu? Başka bir şey?
Yani bilmem ki öyle söylenebilecek bir şey değil sanırım. Böyle hayatımda aniden gelişen sürprizler yaşansın istiyorum. Mesela bir tane kol böyle ortaya çıksın ve, ve Mert'i gıdıklamaya başlasın. Mert'i gülme krizine soksun. <laughs> Böyle şeyler işte.
Ee, Azra'cığım beş lira rica edeyim.
Niyeymiş o?
Ne demek niye? Ne Arda'nın hayal mekanizması dedik, dakikası bir lira dedik, jetonlar sadece bende dedik, beş lira.
Aa, bak ya. Çocuk her şeyi ticarete döküyor. Var mı böyle bir şey?
Cimri, cimri.
Bak.
Hayal taciri sen gel.
Ha?
Sen şunu al bize boza kap gel hadi.
İyi madem hadi kapalım.